Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Esselatu vesselamu ala Nebiyullah. Değerli sohbet kardeşlerim, sohbete hoş geldiniz. Bu sohbeti sonuna kadar dinleyelim inşallah. Allah sizlerden razı olsun. İş yerine acil bir telefon gelmiş. Şefim hemen eve git dedi. Eve varınca bir de ne göreyim. Çocuklar evdeki sobanın içine şişleri sokup kızdırmışlar. Nihat da oyun esnasında elindeki kızgın şişi Bahaddin'in gözüne batırmış. Hemen hastaneye koştum. Göz doktoru Cengiz Bey telaşla biz buna bir şey yapamayız. Sen bunu derhal Diyarbakır'a götür, diğer gözünü kurtarsınlar deyip gözünü bantladı. Hemen bir araba ile Diyarbakır'a gittim. Fakat çocuğun feryadı hiç durmuyordu. Geç vakitte Diyarbakır'a ulaştık. Doktorların mesaisi bittiği için bir otelde yatıp sabah tekrar hastaneye gitmeyi düşündüm. Lakin hiçbir otel bizi kabul etmedi. Çünkü çocuğun ağlaması hiç durmuyordu. Müşteriler rahatsız olur deyip almadılar bizi. Çocuğun ağlaması içimi parçalıyordu. Ama elden gelen bir şey yok. Doktor Ahmet Bey'in evine gitmekten başka çarem kalmadığını düşündüm. Eve yaklaştığımızda yanımdakine sen burada çocukla kal. Ben bir bakayım durum müsait mi? Müsait değilse geri döneriz. Kimseyi rahatsız etmeyelim dedim. Gittim ve kapıya tıkladım. Kapıyı Ahmet Bey açtı. Usulca buyur İdris, hayırdır dedi. Ben de ona Diyarbakır'a gelmişken bir ziyaret edeyim seni diye düşündüm. Doktor Ahmet Bey bana Seyda Muhammed Raşid Hazretleri evimde misafir, istirahat ediyor dedi. Ben tamam rahatsız etmeyeyim kendisini deyip ayrılacakken Seyda Hazretleri sesimi duymuş olacak ki seslendi. Ahmet, o İdris'in sesi değil mi? Gelsin hele dedi.
Emin olun sessiz konuşuyorduk. Nasıl duydu bilmiyorum. Biz emir üzerine yukarı çıktık. Dedi ki, hayırdır İdris, bu saatte niye gelmişsin? Ben de kurban çocuğu Diyarbakır'a sevk ettiler. Hayırdır ne olmuş? Kurban gözüne abisi şiş batırmış dedim. Buyurdu ki İdris, hele çocuk nerededir? Getir de bakayım ben. O anda içime bir ferahlık geldi. Dışarı çıkıp çocuğu kucağıma aldım. Seyda'ya getirdim. Ver bakayım diyerek bağdaş kurarak oturduğu yerden çocuğu kucağına aldı. Gözündeki bandı açtı. Gülümseyerek bunda bir şey yok be İdris. Siz Siirtliler ne kadar korkaksınız dedi. Döndü Ahmet Bey'e, hele o göze sürülen merhemden var mı sende Ahmet dedi. Gelen Teramisin isimli merhemi çocuğun gözüne sürdü. Çocuğun sesi birdenbire kesildi. Şöyle yatır dedi kanepeye. Yatırdım. Seydamız bu akşam siz de burada kalın. Bak çocuk uyudu dedi tebessümle. Saatler geçiyor. Çocuk mışıl mışıl uyuyordu. Doğrusu çok merak ediyordum. Yoksa çocuk öldü de onun için mi sesi çıkmıyor diyordum kendi kendime. Hatta bir ara nefesini bile dinledim. Baktım uyuyor. Herkes uyudu. Ben uyuyamadım. Birkaç saat sonra çocuğu banyoya götürdüm. Güya çocuğun çiş yapıp yapmadığına bakacaktım. Yavaşça uyandırdım. Usulca Bahaddin oğlum nasılsın dedim. O da uykulu uykulu iyiyim baba dedi. Şimdi ben senin gözünü açacağım. Ne görüyorsan söyle. Tamam baba dedi. Ben de bandajı kaldırdım. Parmağımla iki yaptım. Baktı. İki baba dedi. Derin bir oh çektim. Sabah olunca kahvaltı yaparken aklıma geldi. Hastaneye gitmezsem cezalı duruma düşecektim. Durumu izah edince gidebilirsin emri ile hastahaneye gittim. Evrağı doktora verince bir telaş, bir koşuşturma başladı. Çocuğu hemen benim elimden kaptılar. Ben de hiçbir şey diyemedim. O anda derhal ameliyathaneyi hazırlayın diye emir verildi.
Çok geçmeden doktor tekrar görüldü. Bana doğru hışımla geliyor. Bir yandan da ağzına gelen bütün hakaretleri yapıyordu. Bu doktora diplomayı kim vermiş? Bu çocuğun gözü benim gözümden daha sağlam yahu. Utanmıyor musunuz kaytarmak için ufak çocuğu kullanıyorsunuz diye. Bana bir güzel çıkıştı. Bir teramisini de o yazdı. Siirt'e döndükten kısa bir süre sonra Doktor Cengiz Bey'e gittim. Giderken de tekrar bandı çocuğun gözüne taktım. Doktor Bey çocuğun gözündeki bandı açtı, kekelemeye başladı. Bayılacak gibi oldu ve oradaki bir sandalyeye oturdu. Bu çocuk o çocuk değil ya da tıp dışında bir şey kullanmışsınız. Allah rızası için söyle, vallahi bu doktor işi değil deyip yalvarmaya başladı. Ben de içimden kıs kıs gülüyordum. Baktım niyeti iyidir. Ona bütün olayı anlattım. Tamam şimdi oldu dedi. Hacı beni de o zata götürür müsün dedi. Hay hay dedim. Baktım önlüğünü filan çıkardı. Yola düşek dedim. Şimdi mi? Evet dedi. Hadi gidelim. Sabah olması için zor ikna ettim. Sabah ezanı okundu. Namazımı yeni kılmıştım. Baktım kapı güm güm vuruluyor. Gelmiş. İçimden neyse dedim. Hayırlısıyla çıkalım artık. Hemen yola çıktık. Doktor çok hoş bir sofi oldu. Daha sonra çok istediği halde bir türlü yapılamayan tayini de çıktı. Çünkü dua almıştı. Değerli sofi kardeşlerim, bir sohbetin sonuna daha geldik. Bu sohbeti paylaşalım. Birçok kardeşlerimiz bu sohbetten istifade etsinler inşallah. Allah sizlerden razı olsun.